İbrahim Hocam, şimdi sarı laleler çıkmış, patlamış. Tesadüf belediyede bütün İstanbul'a sarı lale ekmiş. Tesadüf.
Hakikaten abi, tesadüf.
Bütün çocuklar da sarı laleleri koparıp sevgililerine, arkadaşlarına hediye etmişler.
Yani şarkının hikayesini anlatıyorsun.
Ve bir dakika ama sizle ilgili bir bölümünü anlatıyorum. Uçağa bindik. Ee, Sayın Aydemir abi geçerken bana basit ama çok şey anlatıyor dedi. O kadar merhaba falan değil. Yani basit ama çok şey.
Basit ama çok şey anlatıyor dedi.
Ha şimdi İbrahim Hoca oturdu önüme. Döndü bana. Arap değil mi dedi. Bak şimdi. Ben tebessüm ettim. Yarım dakika sonra dönüp Arap Arap dedi bana. Şimdi bir şey söylüyor gerçek.
Fo- şarkının formu.
Şöyle. Ben diyorum ki uykulu gözlerle döndüm rüyamdan diyorum ama İbrahim Hoca şöyle duyuyor. Yapsana, ben yapamam yani biraz. Hayır İbrahim hadi uykulu.
Böyle bilirsin yani. Uykulu gözlerle döndüm rüyamda.
Gözlerinin rüyamından.
Bu Arap oluyor. Doğru.
Ben mi Arap dedim?
Hayır evet ve doğru söylediniz.
Allah Allah, böyle bir saygısızlık nasıl yaptım ben ya?
Sizin kulağınız çok acayip o konuda.
Bir saygısızlık diyorsun yani.
Ama ben hiç öyle bir şeyi gizlemişim zaten onu. Söyleyiş tarzımdan ama e, İbrahim Hoca
Özkan okudu hocam.
Özkan Arap yapıyor.
şey...
<laughs>
Araba giriyor.
Evet. Evet.
Ya öyle söylersen Arap oluyor.
Öyle söylersin.
Evet.
Yorumla ilgili bir şey baba.
Nasıl mesela? Özkan abi rica ederim.
Yorumla ilgili.
Nasıl yani mesela araba nasıl giriyor? Farz et arabadan çıktın, araba nasıl giriyor?
Araba nasıl gidiyor diyor.
Onu söyle.
Nasılsın demek istiyor. Araba nasıl gidiyor?
Herhangi bir akordan.
Şülel kalmale la şu kalmale şüveye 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 şüveye.
Irak kökenlidir ailesi.
Öyle mi?
Tabii. E zaten o ritimde böyle o şeyi
Irak kökenli.
Ben şimdi başka bir melodi söyledim. Attım kafadan yani baba.
Tabii.
Bunu Arapça söylemek oho kolay bir şey değil.
Başka bir şey verdim. Hafif Arap nameleri yaptın onda.
Arapça bilmek gerekiyor.
Evet.
bilir işi.
Yok estağfurullah canım.
Ya, ya Araplar yakın bize.